Başkanım, e, yıllardır geleneksel yaptığınız bu etkinliği açıklar mısınız?
Ben Güdül Belediye Başkanı Hüseyin Erdoğan. Ben altmış beş yaşındayım. Ee, yıllardır, e, yıllardır yani ben, beni bildim bileli, daha eskiden beri bu gelenek ve göreneklerimize bağlı olarak e, atalarımızdan kalan bu bayramı en coşkulu şekilde kutluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde bizim ilçemiz gibi e, Cumhuriyet Bayramı kutlayan hiçbir ilçe yoktur. Ve tek yani Türkiye'de e, Cumhuriyet Bayramı'nı halkın katkılarıyla, yani halkın halk bayramı olarak kutlayan tek ilçeyiz biz.
Burada e, zannedersem ilçe dışından da gelenler var, Ankara'dan gelen varlar, çeşitli illerden de gelenler var galiba.
Tabii tabii. Bizim Türkiye'de yüz on bin tane yüz on bin tane Güdüllü var. Hepsi yüzde doksan dokuzu gelir Cumhuriyet Bayramı'na.
Evet. Zannedersem yerel sanatçı da getirdiniz. Burada çeşitli etkinlikler var programın içerisinde.
Evet var tabii. Çıkacaklar bize sanatçılar. Tabii genel sanatçılarımız da var. Hem de iki gün olarak kutlarız biz bayramı.
Evet, dün de yaptınız değil mi?
Evet, evet.
yirmi dokuz Ekim dolayısıyla bu, bu şekilde yapıyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Tabii yirmi dokuz Ekim dolayısıyla Cumhuriyetimizin bu doksanıncı yılında da eş coşkulu şekilde kutlamaya çalışıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.